Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ikinci bir ikinci bir gün Hot Wheels'lar için. Bugün dizme yerini, rafını değiştireceğim. Ya mantar pano aldım bunun yerine. Bir de yeni dört tane Hot Wheels'ım var yeni. İlk olarak şöyle sarılı kırmızılı parlak görünen çok hoş bir itfaiye aracı var. Üstünde merdiven falan da var. Netflix'in serisinden. Şöyle klasik bir model. Onun dışında bir tane pick-up'ım var. Şöyle klasik serisinden. Ee, ön görüntüsü böyle. Ee, böyle bir tane pick-up. Tek kapılı falan. Ve eski bir pick-up'a benziyor. Çok güzel. Ee, bir tane daha pick-up tarzı bir şeyimiz var. Bu da yine pick-up tarzı ama birazcık daha değişik. Arkasında böyle tekerlek tarzı bir şey var. Arkası çubuklu. Böyle bir şeyimiz var. Önde hava girişi falan. Öyle bir şeyimiz. Bir de son olarak bir tane spor arabamız var. Şöyle. Bir tane değişik bir spor arabamız yine Netflix serisinden. Şöyle bir tane spor araba ismini de göstereyim. Bu güzel bir arabaydı yani. Oradaki çalışanlar önerdi. Onun işte bir şey de göstereyim. Aldım. Şu mantar falan aldım bu kağıdı. Şöyle kırk beş altmış boyutunda. Ee, buna yerleştireceğim arabalarımı. Arabalarım şöyle dördünü de aynı anda göstereyim. Şöyle bu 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 bir de şu. Şimdi de mantar panoya nasıl dizeceğimi göstereyim. İşte mantar panom bu. Sıradan bir mantar pano dediğim gibi. E, kırk beş altmış. Şu an şey atmak için şöyle on sekizli bir tane şey aldım. on sekizli bir tane rabdiye aldım. İçinde on sekiz tane parça var yani. Yetiyor yani. Zaten her arabaya bir tane yettiği için. Şöyle bir tane araba alayım. Şöyle koyuyorum. Arabayı koyduktan sonra şöyle şurasına bastırdım ben. Böyle. Bunu şöyle yapacağım. Ee, bir dakika. Heh. Şu köşeden başlayacağım. Şu şekilde aynen. Ee, şöyle koyayım. Bir dakika, yamuk oldu. Yani bu şekilde yani. Böyle sıralı sıralı devam edecek. Aşağı doğru da devam edecek. Ee, daha fazla arabam olduğunda şöyle aşağı doğru. Daha fazla arabam olduğunda yapacağım. Bir de şu premium arabaları da en aşağıda dizeceğim. Uzun kart olanları. Ee, dizip geliyorum. Dizince size göstereceğim. Şimdi dizdim hepsini. Normalde e, hızlı kayıt alacaktım da hızlı kayıt almaktan vazgeçtim. Şöyle kapattım da dizdim. Bu şekilde yine alım sırasına göre dizdim. Sadece alım sırasında doğru olmayan yerler şu en aşağıdakiler. Şu en aşağıdaki ikisi doğru değil. Onun dışında diğerlerinin hepsinin yeri doğru. Hepsi alış sırasına göre. İşte şunlar ilk ikisi. Şu aşağıdaki Batman'le beraber ilk üçü.
Sonra şu e, şu ikiliyi aldım. Sonra şu elektrikliyle şunu aldım. Sonra gelmeye bu dördünü aldım. Şu ikisini de arada aldım. Öyle bir şekilde şöyle durdu. Dizdim. Bir de bunları şey duvara yapıştıracağım. Yani duvara yapıştırmak için de e, çok güzel şu kırmızı bir tane çift taraflı silikon bantım var. O çift taraflı silikon bantı kullanacağım. Göstereyim hemen. İşte yapıştırmak için de şunu kullanacağım. Şöyle duvara yapıştıracağım bunu. O bayağı güçlü bir bant. Yani herkes bilir herhalde bunu, yalnız bir kere kullanmışlar. Bunu yani köşelerine kaç tane yapıştırıyor, küçük kare kare. Duvara yapıştıracağım. Olabildiğine düz yapıştırmaya çalışacağım. Böyle yapıştırdıktan sonra kendini size gösteririm.
Two days later.
Evet arkadaşlar, şöyle duvara astım. Yani ardından son part çekmemin ardından yaklaşık şey iki gün geçti. İki gün sonra asabildim anca. Duvarda da böyle duruyor. Şöyle çiviyle astım. İki tane çivi. Böyle bir şekilde. Eğer daha arabalarım artık şöyle yukarısına, şöyle yanına tarzı bir sürü asarım. Böyle.